Bir torba yasa görüşüyoruz. Kaç oldu söyleniyor ama ben bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Acaba yazın ortasında herkes tatildeyken apar topar alel acele bir yasa çıkarıyoruz. Bu yazın ortasındaki bu torba yasanın acaba amacı ne? Atlı mı kovalıyor, yangında mal mı kaçırılıyor? Bir yasa ki cümbüş, torba, gerçek torba, yedi ayrı kurumla ilgili yasa doldurulmuş. Devlet Demiryolları, Devlet Hava Meydanları, Karayolları, Orman Genel Müdürlüğü, P T T, Denizcilik, Liman, ne ararsan var. Apar topar bir yasa. Elbette bunun belki bazı noktalarda makul görülebilir. Alel acele yasa çıkarılabilir ama bu torba yasa mantığının hiçbir izahı yok. Yasa torba olunca da insan merak ediyor. Ne var acaba burada diye. Yasada şu var. İstanbul Havaalanı'nın vergi affı var. Geriye dönük işgal ettiği yerlerin affedilmesi söz konusu. Tabi burada önemli husus şu, ormanla ilgili dilimizde de deyim orman kanunu diye. Esasen orman kanunun kökten değiştirilmesi gerekir. Köylülerin perişan olduğu kanun orman kanunu, işletmelerin ÇED raporunda gelip tıkandığı yer orman kanunu. Siz orman kanunu kökten çözmüyorsunuz. Sadece bir, iki, üç tane kuruma ama alelacele lazım oldu. Demir yolları, limanları geçecekmiş, durakmış, otoyolu bilmem işletme, tesis, mola yeri kurulacakmış, onu ya kökten çözün. Niye parça parça iş yapıyoruz? Niye ihtiyacımız kadar yapıyoruz? Anlamak mümkün değil. Tabii yasa niçin çıkıyor? Yasa kamuda aksaklık olan hususları giderecek. Bu güzel. Ama bilelim ki burada aslında bugüne kadar kanunsuz olarak illegal bir şekilde yürütülen işler legal hale getiriliyor. Yasallık kılıfı uyduruluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde buna alet ediliyor. Niye alet ediliyor? Yasa gelmiş önüne, meclisin bilgisi yok. Birkaç saat önce komisyona geliyor, apar topar görüşülüyor, geçiliyor. Biz de burada sabaha kadar saatler boyunca konuşuyoruz ki acaba bir önerge verip bir şey düzeltebilir miyiz? Eyvallah, sağ olun. Bir tane yasa, bir yanlışı düzelttiniz. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülkedeyiz. En fazla dünyada et, denizciliğe etkisi olan bir ülkeyiz. Denizcilikle ilgili yasa çıkıyor. Zannedersiniz ki ticaret payımız artacak. Zannedersiniz ki ihracatta yükseleceğiz. Yeni istihdamlar alanları oluşacak. Bula bula koca bir denizcilikten efendim romorkor hizmetini kim versin? Ve her geçen gün biraz daha fazla özelleştirmeyle kamu güvenliği de her geçen gün biraz daha fazla azaltılıyor. Bu yasada üretim yok, ihracat yok, istihdam yok. Milletimiz de bekliyor ki bunlar yazın ortasında çalışıyor. Acaba bize bir faydası olacak mı? Heyat, aziz milletim, dinleyemiyorsunuz. Meclisin sesini kısıyorlar.
Ama bilesiniz ki buradan size hiçbir çözüm yok. Havacılık yasası var, sivil havacılık. Ya Allah aşkına yasadan bahsederken önce şu Anadolu Jetini ne hale getirdiniz, ondan bahsedin. Önce bir buçuk milyon maaş alan adamlardan bahsediliyor, ondan bahsedin. Avrupa'daki gurbetçi vatandaşımız senede bir defa memleketine gelecek, gelemiyor sayenizde ateş pahasına biletler satılıyor. Bir yurt içi biletinin fiyatı sekiz bin lira. Buna bir çözüm, bunların hiçbirisi yok. Ama ne yaparsınız? Limanlarla ilgili İzmir Limanı neymiş? Varlık fonu. Ya bu varlık fonu niçin var? Dediniz ki biz özelleştirirken ayağımıza donanıyor bazı işler. Orayla görüş, burayla biz hızlıca bunu özel şirket mantığıyla bir havuza toplayalım, istediğimizi yapalım. Ne oldu İzmir Limanı? Bekliyor. Bu varlık fonu ucubesinden de bu ülkenin acilen kurtulması gerekiyor. Deve mi, kuş mu, ne olduğu belli değil ve maalesef ki bu varlık fonu bu ülke için büyük bir ayak bağı olarak, onun için burada kimsenin üzerine alınmasına gerek yok ama bilelim ki değerli milletvekilleri, buradaki görevlerimiz birer sorumluluk, birer emanet. Bizim bu seksen beş milyon vatan evladına borcumuz var. Sadece adeta tiyatro oynar gibi kaldır elleri, indir elleri, biraz sonra oylama yapılacak, doluşun içeri diyerek bu ülkenin hiçbir sorunu çözülmez. Burada bir ton yasa, sayfalar dolusu metin, oradan oraya, ormandan limana, demir yollarından karayollarına, büfe işletmeciliğinden havalanda su satmaya kadar buradan hiçbir yere varılamaz. Onun için diyorum ki artık torba yasadan vazgeçelim. Şu yasadaki kurumları da birbirinden ayıralım. Denizciliği mi konuşuyoruz, hava meydanlarını mı konuşuyoruz, karayollarını mı konuşuyoruz? Bilelim, düzgünce iş üretelim. Yarın tekrar yasa...
Teşekkür.